Genel olarak Türkiye'deki Müslümanlar güzel insanlardır, iyidirler. Yani gerek İskender Paşa cemaati olsun, efendim o menzil cemaati mesela çok olgundur onlar. Çok öyle siyasete falan öyle tip şeylere girmezler. Yani anarşi, teröre karşıdırlar, PKK'ya karşıdırlar, devlete sadıktırlar.
Evet.
Ondan sonra öyle iş çıkartmazlar, icat çıkarmazlar. Yani çok hoş sohbet. Yeni Asyacılar yine öyle çok hoşturlar.
Maşallah.
Fethullah Hoca'nın ilgili söyledikleri doğru değil yani. Geçen günler birkaç kişiyle daha konuştum. Bizim çocuklarla da konuştum. Yeni gelen arkadaşlar, yeni tanıdıklarımız. Meğerim onlar hep böyle Fethullah Hocamızı sevenlerden evde kalmışlar. O ortamda kalan kişilermiş falan.
Evet.
Ya nedir bu olay dedim. Bana biraz anlatın dedim. Ya işin özü şu. Yani bazı hayırsever insanlar para topluyor, para getiriyorlar. Kim olursa olsun ama komünist, dinsiz, imansız, Müslüman kim olursa olsun o çocuklara bakıyorlar o evlerde.
Evet.
Hiçbir şeylerine karışmıyor. Dedim ben karışıyorlar mı dedim. Karışmıyorlar dedi.
Evet.
Yani hayret maşallah. Ya, ama şöyle bir şey diyor anladığım kadarıyla. Hani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardı derler ya. Onlar da iyilik gösteriyor böyle insanlık gösteriyor. Güzel ahlak gösteriyorlar. Vicdanı olan seviyor onları. Yani böyle şey yapan, vicdansız olan da onların aleyhine oluyor. İşte muhbirlik yapmaya kalkıyor. Aleyhlerine gayret ediyor. Çünkü şöyle olması lazım. Ya hiç karışmazsın, bir şey demezsin. Allah razı olsun dersin, yanlarına çıkar gidersin. Çünkü senelerce orada yanında kalıp da arkasından hainlik yaparsan bu adilik, bu ahlaksızlık.
Evet.
Madem kötüler niye kalıyorsun orada onların evinde, değil mi? Yani niye yiyeceklerini yiyorsun, niye yataklarında yatıyorsun, niye sularını içiyorsun, değil mi? Demek ki iyi güvenilir bulmuşsun ki gitmişsin. Ha fikir olarak beğenmiyorsun. Beğenmezsin, o normal, bir şey demiyoruz. Ama aleyhinde konuşma.
Evet.
Fitne çıkartma yani. Ayıp, adam sana bir şey yapmamış ki. Baskı yaptı mı diyorum, yapmadı diyor.
Evet.
Bir şey yönlendirdi mi diyorum, yönlendirmedi diyor. O zaman nedir? Hayatına karıştı mı? Karışmadı diyor. Ama Risale-i Nur Külliyatı okumamızı tavsiye ettiler diyor. Ne güzel.
Evet.
Bir de Şaşar Beşer okutuyorlar mı acaba diye merak ettim, Faruk Beşer. Öyle bir şey de yokmuş. O zaman mesele yok. O zaman sorun yok.
Evet.
Gönlünde bir sevgi kalıyor yani sonunda insanlar. Mesela bak çocuklar sonunda mesela ne kadar bir sene kaldım diyor. Ayrıldım diyor. Mesela 6 ay kaldı ama hepsinin gönlünde bir sevgi kalmış. Nereye karşı sevgi kalmış? Müslümanlara karşı sevgi kalmış. Yani ben bu cemaate mensubuyum demiyor. Fethullah Hoca'nın cemaate mensubuyum demiyor. Müslümanlığı sevmişler. Tam istenen de o zaten.
Maşallah. Evet hocam.
Değil mi? Gayet hoş. Hüseyin Hilmi Işık hocam, mesela ben hep lise yıllarında, üniversiteye kadar Hüseyin Hilmi Işık hocamın tam ilmihalini okurdum.
Evet.
Şu kalınca bir kitap. Ama ne istersen var. İşte diyor vücudun sağlıklı olması için işte şunu şunları yemek lazım, şunları yememek lazım. Çok şahane bir kitap. Aklına ne geliyorsa var. Ansiklopedi gibi, küçük bir ansiklopedi gibi.
Yani ben acayip hoşuma gidiyordu. Mesela Mehdi konusuna bakıyorum, buluyorum. Yiyecekler konusuna bakıyorum, buluyorum. Namaz konusuna bakıyorum, buluyorum.
Evet.
Ne istiyorsan var. Müntesipleri de çok temiz insanlardır. Yani çok efendi, bayağı aklı başında. Onlar da devlete sadıktırlar. Yani anarşi, terör falan öyle şeyler bilmezler. Çok güzel. Mesela Süleyman'la tabir ettiğimiz Süleyman Hilmi Tuna'nın talebeleri de öyle.
Evet.
Yani o yönlerinden çok güzel. Devlete sadakat, anarşi, teröre karşı, şiddete karşı olmak, mülayim olmak, yatıştırıcı olmak, düzenleyici olmak, hepsinde bu vardır. Mesela bir kısmı öyle değildir. Mesela terör, anarşiye falan yatkın olan gruplar vardır ama bunlar çok küçüktür. Çok marjinal ve pek de müntesibi yoktur yani onlarla pek insanlar şey yapmazlar.
Evet hocam.
Ama Süleymanlı kardeşlerimiz bir, Hüseyin Hilmi Işık'ın talebeleri iki, Nur talebeleri üç. Bunların üçünde çatısı birbirine benzer. Yani stil, yöntem, kıyafet, dış görünüm hepsi benzer.
Evet.
Yani böyle halim selim olmak, nezaketli olmak gibisinden. Aşağı yukarı liderlerinde hemen hemen hepsini tanırım. Yani Enver Ören beyefendi mesela görüşmüştüm. Çok neşeli bir tip böyle kalkıyor şöyle.
Evet.
Ama zamanla tabii bazı cemaatlerde, bazı topluluklarda değişiklikler oluyor. Yani asıl ve değer verdikleri yargılar, değer yargılarını, yapılarını zamanla biraz değiştirebiliyorlar ama zaman zaman da toparlıyorlar.
Evet.
Morallerini güçlü tutmak için teşvik etmek lazım. Yani olumlu yönde teşvik edilmesi gerekiyor. Hayırlı, iyi insanlar, güzel insanlar. Yani o yönden Türkiye çok nasipli. Mesela öyle dev ekoller meydana gelmiş ki mesela sırf Süleymanlı tabir ettiğimiz Süleyman Hilmi Tuna'nın talebeleri tek başına Türkiye'de böyle güzel bir zemin için yeterlidir. Yani eğitim için.
Evet.
Yani çok çok olgun insanlardır. Tek başına. Tek başına Nur talebeleri yeterlidir.
Evet hocam.
Aynı zamanda bu Türkiye Gazetesi grubu işte Hüseyin Hilmi Işık hocamızın talebeleri, onlar da tek başına yeterlidir. Yani hep olgun insanlardır. Ama tabii bir heyecan devrine giriyoruz artık. Yani böyle bu sakin dönemden heyecan dönemine. Çünkü bak Hz. Musa'nın dönemi çok heyecanlıydı. Resulullah'ın dönemi heyecanlıydı. Hz. İsa'nın dönemi heyecanlıydı. Yani Müslümanların hiç heyecansız dönemleri olmamıştır.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
Ama şu an yani uzun süreden beri çok halim ve çok sakin, kendi halinde böyle aile yaşantısı içerisinde istikbalini düşünen, sakin bir hayat tarzı içerisinde yaşıyor Müslümanlar. Genelde dünyanın her tarafında öyle. Allah bunu istemiyor. Heyecanlı bir dünya istiyor Allah. Heyecanlı bir İslamlık istiyor.
İnşallah.